Evet arkadaşlar, şimdi. Oha! Arkadaşlar, kaçıyoruz. Monty buraya nasıl geldin bu arada abi? Kaç! Kaç kaç kaç. Abi tabii tabii tabii. Kaç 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 kaç. Herkes beni gördü. Herkes beni gördü. Freddy, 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 Freddy gel yardım et. Freddy gel yardım et. Freddy gel buraya.
Give up. You can't.
Roxy. Roxy hayır yine. Hayır son. Hayır. Ay ay. Of, o bu çok korkunç ya. Kaç. Kaç. Hayır hayır, basmıyor basmıyor basmıyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar iki de biliyor. Kaç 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 kaç. Neredense gittiler mi? Çok korkunç bu oyunu ben.
Are you hungry?
Security biraz çok korkunç. Yalan geliyor, yalan geliyor, yalan geliyor, yalan geliyor. O beni. Ay Roxy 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 Roxy. O Roxy en güçlü.
You can't hide forever.
Ah ah ah. Gör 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 gör.
Keep searching.
Bir tane bir de şeker var.
He can't hide forever.
Şeker diyorum. Ha, hayır son. Hayır hayır, Monty Monty yedi, Monty yedi. Hayır, olamaz olamaz. Monty arkadaşlar, Monty en güçlüsünden. O yo ya Roxy, sen bu oyuna başlar başlamaz beni gör. Oo, Monty görmüş. Çünkü orada da dolaşıyor işte.
Little monster.
Ya Vanessa bir git. Şöyle birazcık sesi açalım.
Give up. You can't win.
Hey little guy. Diyor bana.
I heard that.
Ya oğlum sana ne ya? Tövbe tövbe tövbe. Ay. Ya abi. Ya abi çok korkuyorum. Lütfen bırak. Ay bak beni götürüyor onların yanına doğru. Ne? İşte böyle kızarsın bana. Oğlum herhalde buraya giremezsin. Aleyküm selam. Ben bunu şeker diyorum Leon gibi. Bu en korkunç videom olabilir.
Give up. You can't win.
Yok.
Keep searching.
Abi ben zaten şu anda şeker diyorum. O yüzden alışamam.
He can't hide forever. I heard that.
Kim benim peşimden geliyor? Vanessa orada, güvenlik orada.
Nobody will miss you.
Ne oldu? Ay lan geliyor geliyor. Git lan. Git lan.
Hey kid, come on out.
Kaçın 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 kaçın.
We're only trying to help.
Kaç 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 kaç. Abi geliyor. Ay oha dur. Ne olmuş bizim timsaha? Timsah daha da korkunç arkadaşlar. Ben bu oyun bug'ını buldum galiba.
Kaç? Abi bir şeyler diyor.
Give up.
O neydi?
Sneak away.
Aa, koca koca geliyor kurt gibi. Bu da zaten kurt.
I heard that.
Foxy'nin kız kardeşi gibi bir şey ya. Neyse. Hadi bay bay.